Efendim AK Parti'nin gençlere vergisiz cep telefonu vaadinde detaylar netleşti. Tüm üniversite öğrencileriyle birlikte açık öğretimde okuyanlar da dahil yaklaşık yedi milyon kişi bu fırsattan yararlanabilecek. Ancak bunun bazı şartları olacak. İşte öğrenciye vergisiz telefonla ilgili her şey.
Günde en kötü yüz kişi arıyor bizi. Minimum.
Ne diyorlar?
Yani hangi telefonlar hangilerini kapsıyorlar diyorlar.
Gençlerin merakla beklediği vergisiz cep telefonunda detaylar netleşti. Telefon mu alacaksınız?
Aldım.
E belki vergisiz alırdınız.
Üniversiteye daha geçmediğim için alamadım.
Vergisiz cep telefonlarını sadece üniversite öğrencileri alabilecek. Ö T V ve K D V'siz cep telefonu imkanından tüm üniversite öğrencileriyle birlikte yüksekokul ve açık öğretimde okuyanlar da dahil olmak üzere toplamda yedi milyon kişi yararlanacak.
Sene sonuna kalmadan o konuda netleştirilecek.
Ulaştırma, teknoloji, ticaret ve hazine maliye. Dört bakanlık ortak çalışıyor düzenleme için. Henüz son şekli verilmedi ama vergisiz cep telefonu imkanı tüm marka ve modellerde geçerli değil. Yalnızca Türkiye'de üretimi yapılan modelleri içerecek ve bunun da bir üst sınırı olacak.
Neden sadece Türkiye'de üretilen telefonları alabiliyoruz da diğer modelleri alamıyoruz mesela?
İthal cep telefonları da kapsamda olursa cari açığın artmasından endişe ediliyor.
Cari açığı azaltacak.
Bugün kapsam dahilinde on beş bin lira olan bir cep telefonu Ö T V ve K D V'siz satılırsa fiyat yedi bin dört yüz liraya düşüyor.
Yani belki öyle alıp satabiliyorsak falan.
sekiz buçuğa biz alalım, on beşe satalım.
Aynen. Öyle yapıp daha istediğim bir şey alabilirim.
En önemli şart şu: satın alınacak cep telefonu kişinin hattına tanımlı olacak ve iki sene boyunca da satılamayacak. Uygulama kapsamında aynı zamanda gençlere aylık on gigabayt ücretsiz internet de verilecek.
Fotoğraf çekinmeyi çok seven bir insan olduğum için kamera benim için çok önemli yani.
Ha, o telefonların kamerası mı kötü?
Evet.
Kamerası kötü olsa ne fark eder abi? Olmayı versin kameram, ne yapayım yani, çok umurumda da olmazdı.